Hangisini istediğini sen seç şimdi bunların içinden. Bunu mu istiyorsun? Tamam, onu al o zaman. Okey. Aha, halaya da alalım mı bundan? Halaya?
Nein.
Neden? Altay'ım Dino istedi. Dino. Onun için Altay'ı aldım. Action'e getirdim. De hangi Dino'yu alacağını bir türlü karar veremedi. Bak bu da çok güzel. Bunu beğendi bir. Büyük ama bu çok büyük. Bu surprise. Bunu sen yapamazsın da. Bu parça parça. Dino almaya geldik. Altiş top aldı. İstemiyor musun Dino? Bunu mu istiyorsun? İyi hadi bunu alalım o zaman. Yürü. Allah'ım. Dino Dino dedi, top aldı. Topçu Altay.
Okey. Bekle anne yağ döksün, ondan sonra diş yapabilirsin, okey?
Düt. Düt.
So. Tamam aşkım.
Ay. Hı hı.
Hey.
Oha.
Hey.
Ne?
Ne? Du. Aç anneciğim.
Aç. Bir de ona alıştın Altay. Işıklarla oynadı bugün hep. Hadi abicim aç. Karanlık göremiyorum. Hiçbir şey görmüyor. Babaannenin gözlüğü de yok. Göremiyorum. Ha, aç. Aç. Dankeschön. Çok güzel oldu. Çocuklar geldi. Dünkü pilava ekleme yapıyoruz. <laughs> Bakın burada biraz mantı yapacağız. Bu pilavı da bu sefer şeyli yaptım böyle. İçine e, zepse, konserve zepse koydum biraz. Tavuk. Böyle. Bunu da böyle yapalım diyoruz. Allah'ım bunun kapağını nereye koydum ben şimdik? Yani burada da mantı suyu. Burada da biraz daha biber kavurmamdan var.
Yes, you.
Biz yemekleri yaparken, tam yemekleri yaparken Cihan'ın arabasına bakmaya geldiler arkadaşlar. <laughs> Asansörde görünce İlkay şok geçirdi.
Anne.
Önce bir yabancı dedi. Neyse yemeğimizi hazırladık. Salatamızı, falafel yaptı İlkay burada kendine, mantı, pilavımız, burada şeyimiz, hepsimiz derken vallahi çeşit çeşit yemek yaptık böyle.
Çeşit çeşit yemekler.
Ne varsa evde olanlarla yaptık.
Ben pilav yiyeceğiz. Bak orada
Kuzum pilav yiyeceğiz şimdi. Evet, Cihan'ın arabası da satıldı Allah'a şükür.
yardım edelim şimdi.
Hmm. <laughs> Abim, abin olmasa yandık vallahi, yazık. Her şeyi o yapıyor. Ama ne yapalım? Neyse hadi bize afiyet olsun.
Çok acıktık.
Çok acıktık. Cihan işten gelince yedi. Onun için e, biz şimdik yemek. Çocuklar yemeklerini yedi gitti. Ben şimdik video montajının başına oturuyorum. Video montaj edeceğim. Yarına hazırlayacağım. Aslında benim birkaç pantolonum var kısaltılacak. Şöyle yapıştıracakla yapıyorum ya. Ama artık <laughs> video montajından sonra onu bugün yetiştiremeyeceğim herhalde. Onu da yarın yaparım. Aslında yarın da çok işim var arkadaşlar. Yarın partim var. Cilt bakımına gideceğim. Ondan sonra işte toparlamam gereken bazı şeylerim var. Ama onu da yarına bırakayım. Dünkü videoyu hani montaj yapıyorum ben şimdi, siz sonradan görüyorsunuz ya.
Bu şeyi, süpürgeyi çekim yaparken elimi kameranın şu yukarıdaki hoparlörü mü, hoparlör mü neyse onun üzerine koymuşum parmağımı, garanti. Sesi boğuk. Allah'ım ya Rabbim. Şey böyle hani acemilik, acemi işi yaparsın ya, aynı acemi işi gibi çalışıyorum bu aralar. Şimdi bir önce düşürdüm, Allah Allah dedim, ben elimi nereye hani koyuyorum? Bazen de oluyor bu. Şimdi kameraya aldım, şöyle bir baktım, böyle üstünde üç tane nokta var. Tam böyle tuttuğunuz zaman, hani kendinizi değil de karşı çektiğiniz zaman elinin böyle tam üzerine denk gelebiliyor. Kaç yıl sonra bunu çözdüm. Neresinde olduğumu, elimi neresine koymamam gerektiğini. Nasıl bir iş yapıyorum ya? Acemi işi, resmen acemi işi gibi bir şey. Çayımı aldım buraya kendime. Bir sallama şey, poşet çay yaptım. Ee, onu içeyim dedim yanı sıra. Benim kızım da okulda ye- yemeyip getirdiği ekmekleri burada yiyor. Hem TikTok bakıyor, hem dans ediyor. Değil mi Miley? Miley bu ne? Miley bu ne? Hello?
Waffel.
Kim verdi bunu? Vivi verdi değil mi? Dün siz Vivi'lerde waffle mi yediniz? Neyle yediniz waffle'i? Ne vardı?
Nutella, alles.
Nutella. Meyve de var mıydı? Ha? Ya? Du Bookworm Girl. Aynı şeyi giymişsin gene. Bunu akşamları mı giyiyorsun tek? Ya?
Mhm. Schlafanzug.
Schlafanzug. Sen onu yatak pijama mı yapıyorsun? Allah seni yapmasın. Sen var ya sen. O güzelim kazağı yatarken giyiyorsun he? Demek. Vay vay vay. Miley sen demin yemek yemedin mi? Evet, onu görmüştük. Son videomda. Kitap kurdu. Kitap kurdu kızı bu. Bu ara TikTok'ta, Instagram'da videolar var. Viral gidiyor arkadaşlar. Viral gidiyor. Mine şimdi kapat da bir videom şey olmasın. Bir şey anlatacağım. Az kapat. Mine kapat, bana gösterdiğin videoyu anlatacağım. Allah'ım. Ha, Miley. Video, telefonları Miley kapat şunu bir. Şeymiş. Um, diyorlar ki A F D başa gelirse Almanya'da Alman vatandaşı olanları bile sınır dışı yapabileceklermiş.
Dann, nein, die, die, die Leute, die kein hundert Prozent Deutsch sind.
Ben tamam işte.
Dann gehen wir nach Nordafrika und dann keine Schule.
Yani e, Miley Allah'ım ya Rabbim. Şey yani yabancı uyruklu olan yabancılar, e, Almanları, yabancı uyruklu Almanları sınır dışı edeceklermiş falan diye. Bir de böyle
Unser Leben wird dann so geil am Strand jeden Tag und keine Schule.
bir de var ya arkadaşlar, TikTok'ta öyle bir videolar yapmışlar ki şey e, nereye gidiyorlar? Afrika'ya mı, Süd Afrika'ya mı gidiyorlar?
Marokko und so.
Marokko, Süd Afrika'ya gidiyorlar, böyle tatil yapılan yerlere var ya, sahillerde yaşıyorlar, okul yok, yemekler yiyorlar restoranlarda. Dedim ki kızım bu hayatı orada parasız acaba nasıl yaşayacağız o zaman bizi Afrika'ya gönderir.
Auch da schickt, auch die schicken.
Hem Afrika nereden çıktı? Az şunu kapat, kapat. Afrika nereden çıktı?
A F D hat gesagt, A F D hat gesagt, wir werden dann nach Afrika ausgeschoben.
Herkes kendi ülkesine gitsin. Ha, bizi Afrika'ya gönderecekler bir de. Memleketimize değil de Afrika'ya mı göndereceklermiş?
Ama böyle bir videolar var, görün böyle sahillerde yemek yiyorlar, geziyorlar, bilmem ne turlar yapıyorlar.
Göstereyim mi?
Dedim he? <laughs> Bu nasıl videolar böyle TikTok'ta? Yani bari milleti gönderiyorlarsa memleketlerine göndersinler. Geldiği yere göndersinler. Niye bizi Afrika'ya atıyorlar kardeşim ya? Şimdi ona karşılık da viral videolar var ama viral gidiyor bu videolar arkadaşlar. Yani o kadar beğenileri falan var ki. <gasps> Mine dur.
Ich eine so, nehmt mich bitte mit, ich bin deutsch.
Şey, Almanlar da yazıyor ki bizi de götürün, ben Almanım yani e, şey Almanım, hakiki Almanım. Ya şu videolara bakar mısınız arkadaşlar?
Dann jeden Tag leben so.
Bu tatil tatil bunlar. Biz para olmadan bizi Afrika'ya atacaklar. Biz orada nasıl yaşayacağız böyle Miley? Bir de bunlar okul sistemini ha, greve yap, yapalım diye böyle e, videolar atıyorlarmış gençler. Dedim ki okul sistemi neyini grev protesto yapıyorsunuz? Neye hoşunuza gitmiyor? Hiç ders yok Afrika'da böyle.
Nee, also ich finde das, eh, nee, dieses, ich finde das nicht so, aber in manchen Schulen ist es ja richtig, so da denken die Lehrer ja, wir sind Roboter, so die haben Nachmittag eben richtig viele Hausaufgaben, dann schreibt man zwei Klausuren in der Woche, so wir sind auch keine Roboter, so.
Ha, çok ders veriyorlar. İki tane sınav haftada.
Ja, viel, voll viele werden da voll mental kaputt, weil das ist richtig viel und das wird immer mehr.
Çocukları robot zannediyorlar. Çok olduğu için dersleri. Gittikçe de fazlalaşıyor.
Ja. Deswegen wollen die Schüler halt jetzt auch demonstrieren. Also so, wir müssten auch demonstrieren, die Bauern.
Ama o protesto, o grev bir şey yaradı mı? O traktörcülerin. Yani biz ha, öğretmenler bir görsün.
Nee, damit die Lehrer mal sehen. Im Schulsystem.
Şu sistem, okul sisteminin iyi olmadığını. Neyse. Afrika'ya atacaklarmış biz nasıl olsa. Milli göndereceklermiş nasıl olsa. Ne yapacaksın okul sistemini kızım ya? Değil mi? Orada yatarsın sahilde, ders yok. Harekete bakar mısın? <laughs> Gezersin tatil gibi. Abo. <laughs> Parayı nereden bulacağız kızım? Ya.
Mary Kay noch weiter in Afrika. Das kauft jeder.
Merke'yi Afrika'da mı satacağız? Herkes mi alır? He. Hiç dertleri yokmuş. Melike'yi alacaklarmış.
Und ess mal.
Mile ben bir şey yemeyeceğim. Ne yiyeceğim ben? Ay Mile dur. Ben aslında su yapmıştım şuraya kendime. Mineral vasa yapmış, şeyle yapmıştım suyumu. Bunu bir anlatayım size dedim. Yani şu düşünceye bakar mısınız gençlerdeki? Yani. Ama şunu söylüyorum. Böyle videolar viral olsun diye neleri yapacağını şaşırıyorlar. Tabii ki e, hani şimdi af, ha?
Mach Amira.
Herkes yapıyor şu an. Çünkü o videolar viral gittiği için herkes de tabii bir yere ulaşmak için yapıyor. Ee, A F D diyorum hani ne kadar başa gelirse gelsin, acaba gelir mi gelmez mi o da tartışılır da bilemeyeceğim şimdi. Tabii şu an önde gidiyormuş o şeylere göre, statistiklere göre. Yani öyle kolay mı yani herkesi buradan atmak, o kadar yabancı var. Kızım onlar var ya başka bir çeşit belki söylemişlerdir, yanlış anlaşılma olmuştur. Ben ben zannetmiyorum. Neyse. Ya ne yapalım, gönderirlerse de memleketimize gider otururuz artık, ne yapalım? Değil mi? Memleketimizde çalışırız.
Ich bin mal kurz ruhig.
Türkiye Amerika'ya götürürüz. Amerika'yı satarız Türkiye'de. Bak görüyor musun?
Türkiye'de videolar yaparız biz de. Emet'e gideriz. Emet'te videolar yaparız Miley. Bahçe ekeriz.
Ich muss mir mal diesen Salat machen.
<laughs> Şimdi de yemek biliyorum ben o salatayı gördüm.
Schau mal.
Evet. Kızım o şey.
Ah!
Ha, Allah'ın aşkına salata ne biliyor musunuz? Arpacıkla yap- yapıyorlar.
Oh mein Gott, Anne.
Miley o salatada ne var? Git. Uf, neyse.
Anne, das machst du morgen hier.
Tamam, tamam yarın. Bak yarın yapamam, işim çok. Ondan sonra da yoğun.
Okay, wenn du jetzt errätst, welches Land es ist, wenn ich welches Land das ist, kriegst du hundert Euro.
Bilmem nere orası. İstanbul.
Ja.
Herhalde. İstanbul Boğaz geçiyor. Boğaz göster bakayım. Bakayım onlar bilebilecek, anlayabilecek, anlayacak değil mi? Boğaz. Evet. Yani bilinmez mi ya?
Schau jetzt.
Backflip.
Woo!
Ya.
Oh, es juckt ihn gar nicht.
Uh-uh. Umrunda bile değil. Bu arada arkadaşlar. Va Hiç gülme.
<laughs> Wie ist das passiert?
Hiç gülmeyin.
Aber schau mal, bak anne, şimdi bak Buradan hier.
He, bakıyorum bakıyorum hadi. Abin oradan topu attı.
Aber der Ball, böyle, er ist ja nicht geradeaus durchgeflogen.
He.
Bak ben bunu okudum.
Top buradan sana geldi. He.
Telefon baktım, er ist von meiner Schulter hier drauf und von hier so drauf. Wie funktioniert das?
Evet.
Und genau auf die Vase.
Altay vardı ya burada. Cihan bak iki saniye önce diyorum ki Cihan'ım topla oynama bu evin için. Çünkü Cihan yüksek atıyor topu. Vazolar var evin içinde, kırılacak diyorum. Topu buradan atıyor. Buradan Miley'in omuzuna çarpıyor. Miley'in omuzundan buraya iniyor. Buradan çıkıyor. Bu resime çarpıyor. Resim düşüyor. Vazonun üzerine düşüyor.
Wäre ich dahin gerannt, hätte ich es aufhalten können, aber ich war zu im Schock.
Hadi be.
Es ist richtig langsam gefallen. Schau, das war so.
Yavaş mı düştü? Miley Türkçe bir konuş.
Bak, nein. Bak, böyle gel, böyle. Und dann so.
He?
So, die Schnelligkeit.
Yani koşsaydın buradan yetişir miydin?
Hätte ich direkt gemerkt. Schau jetzt so. So.
Ha, öyle yapsaydın diye.
Dann hätte es funktioniert.
Ay güzelim vazom var ya, var ya arkadaşlar bir kızdım bir kızdım. Var ya altı ay bile böyle çocuk böyle bir, burada dineldi. Top nine diyor. Bir daha top oynama diyor. Çocuk bile yani öyle diyor. Yani vazo komple bura mahvoldu. En çok da neden korktum? Yer hani bir şey olur hani hasar görür falan diye. Çünkü şey ya porselen, kalın porselen. Yani sizin anlayacağınız buradaki vazom da kırıldı. Şu vazom iki defa kırıldı. Cihan, Hakan Miley diyor ki, Hakan nereden çıktı? Miley diyor ki anne bizim evde niye bu kadar her şey çok kırılıyor? İşte böyle kırılıyor arkadaşlar, ne yapacaksın? Kaldı çiçeğim. Vazo gitti, yeni vazo lazım oraya. Böyle bir durum yaşadı. Bazıları şimdi böyle bir şey olduğu zaman evde vlog çekerken hemen kameraya sarılıyorlar. Hemen çeki, çekimi yapıyorlar. Arkadaşlar o şokun içinde, o kızgınlığımın içinde nereden kameraya alıyorsun eline? Var ya Cihan'a dedim ki oğlum sen kaç yaşındasın, sen çocuk musun, yapma demedim mi sana? Ama bak iki saniye önce buradan böyle iki adım atıyorum. Cihan burada toplu oynuyor, diyorum ki oğlum yüksek veya bu evin içinde oynama, sen yüksek atıyorsun dememe kalmıyor. Top o tarafa gidiyor.
Böyle. Ay ne yapacaksın arkadaşlar? Can kırılmasın diyorum. Her zaman için can kırılmasın diyorum da ama insan o an için yani. Ya bir de <laughs> o vazo öyle ucuz vazo da değil herhalde. otuz euro muydu? otuz beş euro muydu? H and M'den almıştım. Sipariş vermiştim herhalde ben o vazoyu. O muydu acaba? Shein'den olan mıydı? Miley ben vazoyu Shein'den... Tüh, Miley, Miley siparişini verdi. Shein'den sipariş verebilirdim. Miley o vazonun aynısını Shein'den sipariş verelim. Kız Shein'de var o. Evet. Shein'den almıştım ben onu.
Okay, ben yatıyorum. Tschüss.
Hadi iyi geceler sana. Bak şimdi aklıma geldi. Vazoyu Shein'den sipariş verebilirim. Cihan'ın hesabına. Paçaları kısaltacağım pantolonlarım bunlar. Buraya bunları hazırladım. Yarın için hemen buraya böyle bir kareli pantolon. Bu hafif böyle yünlü kışlık, yani daha çok sonbahar kışlık. Çok güzel bir pantolon. Ben bunu şimdiki gülmeyin bana, lütfen gülmeyin. Sonbaharda giyeceğim diye almıştım arkadaşlar. Bakın ya. onuncu ayda almıştım, hala duruyor. Bu da siyah e, pantolon. Şöyle beli beyaz. Vatkalı. Bu Vatkalı markası Trendyol'da yani çok güzel kaliteli ürünler oluyor. Böyle bir pantolon. Bu da bej pantolon. Böyle bej. Bunun da kemeri böyle beyaz. Bu bir, iki, üç. Bir tane de böyle gayet normal siyah bir pantolon. Ama bunun beli bakın şöyle yani gömlek biçiminde gibi bir şey böyle. Bu da çok güzel bir pantolon. Bir tane de böyle bir bej pantolon. Bunun kumaşı biraz daha ince. Böyle ya nasıl diyeyim, yazlık gibi ama çok güzel bir kumaşı var. Yani ne olacak, kumaş pantolon kışın da giyilir sonuçta. Yani böyle bunlar yarın yapılacak. dört, şöyle beş tane pantolon yarın paçaları kısalması için bekliyor. Yapıştıracaklar, çabuk olur o ya. Ya aslında böyle güzel kesilse daha güzel olur değil mi? Böyle kumaş güzel pantolonlar. Ay bu da yırtmaçlı mı? Hayır yok, yırtmaçlı değil. Ay dedim yırtmaçlı mı ne? Yok yok, normalmiş. Ben onun yırtmacını da yok ederdim. Evet bugün böyle <laughs> bazı planlarım yine birazcık karıştı. Çocuklar gelince ben çocukların bugün mesela bugün gelip ben de kalacaklarını bilmiyordum. Cihan'ın arabasına bakmaya geleceklerini bilmiyordum. Yani öyle bir ani gelişti. Hakanlar işte İlkaylar gelince buraya, Altay'ı almaya gelince kaldılar. Yemek yapıyoruz, yiyoruz, ediyoruz diyene kadar akşam oldu. E, videomu da bir gün önceden bitirmem önemliydi. Çünkü yarın video montaj yapmaya hiç vaktim yok. Hadi böyle şeyleri, pantolonları falan araya sıkıştırırım ama gerisini yapamam. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir bugünkü vlogum. Anca bakın, hani vloglar kısa veya başka bir şey olmuyor falan ama bu olanlar bu evimizde başka bir şey olmuyor yani. Gösterilecek başka bir şey yok. Gösterilecek her şeyi size göstermeye çalışıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda buluşalım. Hoşça kalın.